Bu bilginin uygulanması konusundaki aciliyet hiç bu kadar büyük olmamıştı. Bunun nedeni bir kozmik olay ya da dünyanın sonu değildir. Çok daha kişisel bir gerçektir. Bu gücün farkında olmadan geçirilen her gün bilinçli bir tasarımla değil, tesadüfen yaratılan bir gündür. Düşünün, şu anda kaç insan seçim yapma gücüne sahip olduğunu bilmeden istemediği bir geleceği seçiyor. Burada söylenenleri sadece zihninde bir teori olarak tutma, bu bilgi kadim bir bilgeliktir. Gerçekliği bilinçli bir şekilde yönlendirebilmen için kesin bir araçtır. Dönüşüm bu sözlere inanmakla değil, onları uygulamakla gerçekleşir. Burada paylaşılan her şey yalnızca bir felsefe ya da güzel bir düşünce değildir. Bu bilincin için yazılmış bir kullanım kılavuzudur. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu sorumluluğu almaya hazır mısın? Yarın değil, koşullar mükemmel olduğunda değil, şimdi. Çünkü özgürlüğe atılan ilk adım büyük bir hareket değil, basit ama kararlı bir disiplin eylemidir.